Merhaba arkadaşlar, ben Aylin. Bugün beraber üçüncü bölüme devam ediyoruz. En son yeniden doğuşumuzu yapmıştık. Ee, ve bakalım neler lazım. Bonanita Yunus lazımmış ama bu galiba ben yayına başlayana kadar kendiliğinden yakalamış onu. Hiç dokunmadan. Çok iyi. Ballerina Cappuccina lazım bir tane ve elli milyon dolar lazım. Ee, öncelikle şöyle başlayacağız. Şunları bir toplayalım paraları. Bunu da alalım hatta. Onu almayalım da. Hmm, bir de tohumlara bir bakalım. Neler var. Oo, bunu alalım. Buna galiba yanlış yazmışlar. Balkabağı tohumu yazıyor ama. Neyse. Ee, onu aldık ama hiçbir yere ekemeyeceğiz. Biraz paramız olsun. Bu dördüncü yeri de alacağız. Ee, şimdi yeniden doğuş. Dur bir saniye. Bonanita Yunus. Onu hemen bulup favorileri aktaralım. Yunus bu mu? Evet bu. Bananita'ymış. Bananita değil. Bananita. Böyle favoriledik. Aa, diğerini de bulmuşuz. Çok iyi. Ballerina Cappuccina bakalım. Arkadaşlar çok iyi. Oyuna başlar başlamaz ikisini de bulduk. Sadece para lazım artık. Hemen bunu kapatalım. Hmm, şunları satalım. Sat. Tamamdır. Bakalım. Evet, satmamışız yanlışlıkla. Çok iyi. Aa, tamam. Harika. Şunu elimizden bırakalım. Şimdi yapacağımız şey bu merkez adasına gidip hmm, neydi bu galiba alış şey açılan şey. Bunu nasıl yapacağız? Bitki yerleştirelim. Elimizde mi almalı? Bunu? Tamam, bitki takın. Bitki var mı bitkimiz? Var. Tamam. Yerleştir. Bir tane de brainrot. Tamam. Nasıl bulacağız en iyisini? Bu en iyisi galiba. Bir tane de buraya takalım. Bunu kullanmak için bir ama onu ha. He, illa bu mu olmalıymış? Bakalım var mı elimizde? Adı neydi ya? Svinina, Svinina. Tamam.
Ee, bir tane de bundan takacağız. Tamam. Sonra brain hayır, bunu istemiyorum. Ah, buraya birleştir. Evet. Tamam, bir dakika sonra olacak. Bakalım, bekleyelim bir dakika. Evet arkadaşlar, birkaç saniye e, oluyor. Bakalım nasıl oluyormuş. Evet. Sonra bu ne böyle? Alabiliyor muyuz? Nasıl oluyor? Tamam, kendiliğinden buraya geldi herhalde. Evet arkadaşlar, denemiş olduk. Yani çok bir şey anlamadım ama olsun. Bitki yerleştir. Buna da bir bitki yerleştirelim bakalım. Aa, daha fazla gerekiyor galiba. Hmm. Neyse, o kadar yok elimizde. Devam ediyoruz. Ee, şöyle bir paraları toplayalım hemen. Bir de en iyileri koyalım oraya. Tamam. Evet, çok iyi. Ee, bir de savaş var. Savaşalım ya. Savaşalım bir de. Savaşalım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet evet evet. Hadi hadi hadi. Hadi asker. Şöyle dövmeye başlayalım biz buradan. Şöyle. Evet evet evet. Dövelim dövelim hepsini. Bunlar çok güçlüydü diye hatırlıyorum. Evet. Hayatta kalıyorum. Devam devam devam.
Tek başıma dövüyorum hepsini. Hadi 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 hadi. Bakalım ne gönderecek? Oo, arkadaşlar. Ölmeyelim. Tamam, ölmüyoruz. Aa, kazandık. Uhu. Ayçiçek tohumu ve neredeyse dokuz milyon kazandık. Çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Bunları bir toplayalım. Sonra en iyilerini bir koyalım. Hmm, burada. Bakalım değişecek mi? Aynı. Tamam. Geriye kalanını da satalım. Yani bence satalım. Emin olamadım. Şimdi ya lazım olursa bunlar. Buraları açalım. Tamam. Buralara da bir şeyler ekelim. Şundan ekelim. Aa, depomuz dolu. Tamam, satmak zorundayız. Wow, çok da fazla para vermedi. Ama olsun. Hemen şöyle alalım. Bunları da alalım. Bir bitkileri de satmak istiyorum. Ya da yok, bitkileri kullanabiliriz şimdi. Ha, bir tane bitkimiz kalmış zaten. Bir şey yokmuş.
Giraffa Celeste.
Hayır. Ne oldu? Bir şey geliyor. Bu mu? Bu geliyor. Ya en kötü yeri geldi ya. Hayır, hemen bir şeyler koyacağız buraya. Saldır saldır saldır. Bakın. Haha. Aldım. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi tohumlarımızı ekelim. Oo, bir sürü tohumumuz var. Buraya ekelim bir tane. Sonra yerlerini değiştiririz. Aa, bitti. Tamam. Başka tohumlar. Balkabağı tohumu. Aa, bir tane bu değişik bir şey. Daha uçmuş o. Niye o balkabağı yazıyor anlamadım. Şöyle koyalım. Buralara olmuyor mu? Daha fazla olmuyormuş. Tamam. Çok iyi.
Çok çok iyi. Bu ne? Deri yapışkan. Aha pardon. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar bunların hepsini satın alacağız. Ve para kasacağız. Full. Sadece para kasacağız. Şimdi en iyi brainrotları yerleştirelim. Uf, bir sürü oldu. Çok iyi. Ve para toplamaya devam edelim. Bakalım. Evet. Bakalım buraya da. Aa, uf. yüz yirmi beş milyon istiyor. Çok pahalı. Neyse. Burada bitkilerimiz büyüsün. Bakalım yeni doğuşta neler açılıyormuş. yüzde elli şans artıyor. yüzde elli para artıyor. Hmm, daha güçlü yarasa çok iyi olur. Yani bunu zaten ne zamandır istiyorum. Çok işimize yarar. Daha büyük ada. Galiba yeni şeyler açılır. Ve kart paketi. Bakalım nelermiş bu yeni doğuş yaptıktan sonra göreceğiz. Arkadaşlar birileri geldi bana noob diyor. Döveceğim ben bunları. Dövülmüyor ki. Sizsiniz noob.
Aa, arkadaşlar. Adamın ejderhası var. Aynen, ben biraz noob'um bunun yanında. Çok zenginmiş bu. Bakalım. Bitkileri de böyle. Oo, bir tane kokotant var. Bir tane de shroombino. Çok iyi. Şu an kıskandım ama. Çok kıskandım. Keşke bunlar benim olsa. Aa, bir de böyle kartlar varmış. Galiba yeniden doğuşta bunlar açılıyor. Neymiş? Her gizemli nadirlik derecesinde brainrot. Dakika başına anında. Oo, çok fazlaymış. Çok iyi. Neyse. Biz yeniden doğduğumuz zaman biz de onlar kadar iyi olacağız. Arkadaşlar Rhino Toasterino geldi. Hemen onu dövmeye başlayalım. Bu mu? Evet, bu. Dövmeye başlayalım ki daha kolay alsınlar. Hemen hemen. Hadi limited limited hem de. Hadi. Yes, evet aldık. Bunları böyle dursunlar. Hmm, nerede o? Bunu favorileyelim. Bunu da alalım. Tamamdır. Uhu. Bunları ekleyelim. Bakalım. Arkadaşlar e, iki buçuk milyona grape seed var. E, üzüm üzüm tohumu, onu alıyoruz. Ve ekiyoruz. Bakalım. Şunlardan birini çekelim. Bunu çekelim. Yes. Ve ekelim. Bakalım kaç dakika? on dakikası var. Bir tane kovamız vardı. Onu bir kullanalım. Şöyle. Tamamdır. yedi dakikaya düştü. Birkaç tane daha alabilirsek alalım. Aldık hepsini.
Bunları da alalım. Paramız var sonuçta. Bunu da şöyle kullanalım. Hızlıca büyüsün. dört dakikaya. Evet arkadaşlar, yeni savaşımız geldi. Hemen bakıyoruz ödüle. on milyon. Çok iyi. Biz savaşalım bakalım. Niye olmuyor? Evet, oldu. Şöyle dövelim hemen. Hızlıca hızlıca hızlıca. Bu savaştan sonra büyük ihtimalle yeniden doğuşumuzu yapacağız ve bakalım bakalım bakalım. Hemen şöyle dövelim. Hızlı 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 hızlı. Hadi, hadi. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Galiba üçüncü yeniden doğuştan sonra boss da gelecek artık bu savaşlarda. Belki daha fazla para verir öyle. Malum çok paraya ihtiyacımız olacak gibi duruyor. Evet. Aranızda bu oyunu bitirenler oldu mu? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda konuşalım. Ben de çok bitirmek istiyorum. Bakalım ne kadar uzun sürecek bitirmek. Çok merak ediyorum. Hemen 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 hadi hadi. Bunu da dövelim. Bunun canı gözükmüyor. Niye? Çok büyük olduğu için mi? Ha, şimdi gözüktü. Altı. Yo, yanlış mı? Bilemedim. Hadi dövün. Evet, öldü sonunda. Hadi hadi hadi. Ay, geliyorlar geliyorlar. Arkadaşlar bunlar şimdi koyabiliyor muyum ben buraya? Ha, kazandım bile. Koymama gerek kalmadı. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar beş milyon gerekiyor sadece. Hemen toplayalım bunları. Bakalım beş milyon olacak mı? Aa, beş milyon olmadı tam. Hadi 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 hemen hemen. Bir de elimizdekileri de satsak çok iyi olur. Şöyle bakalım. Lazım olan bir şey var mı? Yok. Çok iyi, hemen satalım.
Evet, satmak istiyorum. Ah, yine olmadı. <laughs> Belki tutar demiştim ama şöyle bir de toplayalım. Tamamdır. elli milyonumuz oldu. Ve hazırız. Yes. Arkadaşlar üçüncü yeni doğuşumuzu da yaptık. Ya da yok. İkinciyi mi yaptık? İki, ikiyi yaptık galiba. Evet evet, ikiyi yaptık. Tamam. Bir dahaki üç olacak. Herhalde. Çok iyi. Ee, bu kart özelliği açıldı. Kartları nereden alıyoruz şimdi? Ona bakıp öyle kapatacağım bölümü. Şimdi buradan mı alıyoruz? Hayır. Galiba diğer dünyaya gitmeliyiz. Adaya gitmeliyiz yani. Hemen gidelim. Ada, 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 ada. Arkadaşlar bulamadım ben onu. Hmm. Maalesef. Burada mı ki? Şuraya bakalım. Shop'ta mı var? Yok, shop'ta yok. Hmm. Acaba bu ödülleri mi tamamlamamız lazım? Bilmiyorum. Ee, bilenler varsa onu da yorumlara belirtin. Bugünlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Ben Aylin. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.